Beykoz Fatih Mahallesi'nden bakıyoruz kuş bakışı. Yeşilden bir deniz görüyoruz. Yeşilin her tonu var burada. Beykoz ayaklarımızın altında, İstanbul Boğazı da. Bulutlar yağlı boya tablodan alınıp buraya kopyalanmış gibi. Gölgelik loş alanlar oturmanız için. Ağaçlar arasında yürüyüş parkurları. Göztepe Tabiat Parkı'nın oldukça zengin bir faunası var. Kurt, çakal, tilki, yaban domuzu, tavşan, ağaç sansarı, kokarca, sincap, porsuk ve dahası. Siz İstanbullular ormanda sakin bir yürüyüş için illa Ege'ye inmek lazım sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Göztepe Tabiat Parkı'nda papatyalar bekliyor sizi. Burası Beykoz.